Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerimiz, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Her gün farklı bir cüzü ele aldığımız Bir Cüz Üç Konu programımızın bugünkü bölümünde 24. cüzü ele alacağız. Bu cüzden belirlediğimiz şu üç konuyu sizlerle paylaşacağız. İlk konumuz imtihan sonucunun ilanı, Allah'ın rahmetinin genişliği ve son olarak da peygambere destek olan cesur mümin. Bugünkü programımızda bu cüzden belirlediğimiz imtihan sonucunun ilanı konusuyla başlamak istiyoruz. Bir önceki bölümümüzde dünyanın son bulmasıyla dirilişin olacağı ve herkesin hesap vermek üzere Allah'ın huzuruna çıkacağı konusu üzerinde durmuştuk. Bunu hatırlarsınız. Değerli izleyenler, bu dünya asıl gaye değil, bilakis asıl gaye olan ahiretin imtihan yurdudur. Bu vesileyle Kur'an'ın birçok yerinde bu konuya temas edilmekte ve zihinlerden çıkarılmaması için daima hatırlatılmaktadır. Yüce Allah bu cüzde de kıyametin kopması, hesabın görülmesi ve sonuca göre cennet veya cehennem yoluna düşülmesi konusunu anlatmaktadır. Bu bağlamda sura üflendiğinde Allah'ın dilediği kimseler dışında gök ve yerdeki herkesin öleceği, sura bir daha üflendiğinde ise herkesin hesap için dirileceği ve hazır bir şekilde bekleyeceği ifade edilmektedir. İşte bu ortamda hesap anında amel defterleri ortaya konulur, peygamberler ve şahitler de getirilir ve hiç kimseye zulüm ve haksızlık yapılmaksızın hüküm verilir. Herkes dünyada yaptığı işlerin tam karşılığına orada kavuşur. İnsanların bir kısmı buna inanmasa da Yüce Allah kıyamet gününün mutlaka geleceğini bizlere ifade etmektedir. O gün her şeyin ayan beyan ortaya çıkacağını, o gün hiçbir şeyin Allah'tan gizlenemeyeceğini ve o gün hükümranlığın sadece Allah'a ait olup hiç kimseye zerre kadar dahi haksızlık yapılmayacağını ifade eder. İşte Allah bizleri böyle bir güne karşı devamlı olarak uyarmaktadır ki o gün pişmanlık yaşamayalım.
Hesaptan sonra kıymetli izleyenler sonuç ilan edilir ve herkes hak ettiği yerin yolunu tutmaya başlar. Dünyadayken Allah'ı tanımayan ve onu inkar edenler grup grup cehenneme sevk edilirler. Vesîkallezîne keferû ilâ cehenneme zümera ayeti kerimesi bunu ifade eder. Cehenneme vardıklarında oranın kapıları açılır ve cehennem bekçileri onlara şöyle derler ki, bizler daha dünyadayken bu sorunun cevabını düşünmeli ve ona göre hareket etmeliyiz. Elem ye'tikum rusulun minkum yetlûn aleykum âyâti rabbikum. Size içinizden Rabbinizin ayetlerini size okuyan ve bu gününüze kavuşacağınıza dair sizi uyaran peygamber gelmedi mi? Tabii artık her şeyin gün yüzüne çıktığı o günde kimse yalan söyleyemeyecek ve onlar da kalu bela, evet geldi diyecekler. Fakat bu ikrarın, bu kabulün artık hiçbir hükmü kalmamıştır. İnkarcılar için azap sözü artık gerçekleşmiştir. Artık onlara içinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin denir. Gerçekten de değerli izleyenler, dünyadayken büyüklük taslayan, adeta Allah'a kafa tutan bu kişilerin kalacakları yer, yani cehennem ne kötü bir yerdir. Tabi değerli izleyenler, hesap herkes için olumsuz neticelenmeyecek. Bu dünyadayken ahiret için hazırlık yapan ileri görüşlü kişiler Allah'ın rızasına ve onun mükafatına erişeceklerdir. Rablerine karşı gelmekten sakınan, onun rızasını kazanmak için gayret sarf eden ve onun emir ve yasaklarına riayet eden bu kişiler grup grup cennet yoluna sevk edileceklerdir. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا ayeti kerimesi de bunu ifade etmektedir. Bu güzel kişiler cennete vardıklarında oranın kapıları açılır ve cennet bekçileri onlara müjdeyi vererek selamun aleykum, size selam olsun, dıybtüm, tertemiz oldunuz, haydi ebedi kalmak üzere buraya girin diyerek cennete buyur edecekler. Cennete giren bu kişiler orada bile hamd sözcüğünü dillerinden düşürmeyecekler ve hamd bize olan vaadini gerçekleştiren ve bizi cennetten dilediğimiz yere konmak üzere bu yurda varis kılan Allah'a mahsustur diyeceklerdir. Gerçekten de inananların ve inandığı gibi yaşayanların ağırlanacağı bu cennet yurdu ne güzel bir yerdir. İnşallah hepimizin yurdu orası olur. İşte değerli izleyenler, Yüce Allah insanlara önlerinde iki yol olduğunu, ya inkarcılar grubuyla birlikte cehennem yoluna ya da iman ehliyle birlikte cennet yoluna gireceklerini bu şekilde haber vermektedir. Değerli Kur'an sevdalıları, Bu bölümde ele alacağımız ikinci konumuz ise Allah'ın rahmetinin genişliği konusu olacaktır. Acıma, affetme ve iyilikte bulunma gibi manaları ihtiva eden rahmet ve merhamet esasen Allah'ın sıfatıdır. İnsan ve diğer canlılardaki merhamet duygusu da Allah'ın bu engin rahmet deryasından onlara göstermiş olduğu rahmet veya merhametinin bir sonucu olarak anlaşılabilir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın rahmetinin büyüklüğünü bizlere şöyle bir temsille anlatmıştır. Allah rahmeti 100 parçaya ayırdı, 99 parçasını yanında tuttu, bir parçasını ise yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet sayesinde bütün varlıklar birbirlerine merhametli davranırlar. Hatta bir kısrak yavrusunu emzirirken basıp da ona zarar verme korkusuyla ayağını kaldırıyorsa bu Allah'ın vermiş olduğu rahmetin eseriyle olur. İşte kıymetli izleyenler, dünyada gördüğümüz şefkat ve merhamet örnekleri Allah katındaki merhametin bir yansımasıdır ve onun rahmetine nazaran çok azdır. Dünyada şefkat ve merhametin en büyüğü olarak bildiğimiz bir annenin yavrusuna göstermiş olduğu şefkat bile Allah'ın kullarına olan şefkati yanında çok ama çok azdır. Nitekim bir gazve sonrası Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir grup esir getirildi. İçlerinden bir kadın telaş içinde esirler arasında yavrusunu arıyordu. Sonunda bir çocuk buldu ve onu kucaklayıp bağrına bastıktan sonra emzirmeye başladı. Durumu gören, bu manzarayı gören Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanındakilere bu kadının çocuğunu ateşe atacağına inanır mısınız diye sordu. Onlar da hayır diye cevap verdiler. Bunun üzerine Peygamberimiz bilin ki Allah'ın kullarına olan rahmeti bu kadının çocuğuna olan şefkat ve merhametinden çok daha fazladır buyurdu. Değerli izleyenler, Allah'ın Rahman ve Rahim isimleri de rahmet kelimesinden gelmekte olup Allah'ın şefkatini gösterir. Yüce Allah rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyurarak dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin herkesi nimetlerinden faydalandırmakta ve onlara merhamet göstermektedir. Bununla birlikte rahmetimi Allah korkusu taşıyanlara, zekat verenlere ve ayetlerimize inananlara yazacağım buyurarak da ahirette rahmet ve merhametinin sadece iman edenlere has olacağını ifade etmiştir. Kıymetli izleyenler, Allah'ın rahmetinin bunca genişliği karşısında bir insanın günahı ne kadar çok olursa olsun bu Allah'a yönelmesine asla engel olmamalıdır. Benim günahım çok, Bundan sonra benim kurtuluşum yok gibi yanlış düşüncelere asla düşülmemelidir. Çünkü Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. De ki ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım, la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Bu ayet Allah'ın rahmet ve affının asla ümitsizliğe izin vermeyecek derecede geniş olduğunu en açık bir şekilde ortaya koyan ilahi müjde olarak değerlendirilir. Allah'ın iradesini sınırlayacak hiçbir güç bulunmadığı için onun bağışlama yetkisine de sınırlama getirilemez. Allah bir kulunu rahmetine erdirmek isterse ona engel olabilecek hiç kimse yoktur. Kıymetli izleyenler, güneşin altında buz nasıl erirse Allah'ın rahmet ve merhametinin altında da bütün günahlar erir ve yok olur. Dolayısıyla bir kimsenin tüm günahlarına tevbe edip samimi bir kalple Allah'a yönelmesi noktasında hiçbir engel bulunmamaktadır. Zira Yüce Allah kendisini günahı bağışlayan, tevbeyi kabul eden, cezalandırması şiddetli, lütfu da bol olan olarak tanımlamaktadır. Kul kendi acziyetini anlayıp Allah'ın rahmetine sığındığında melekler de onun için tevbe ve istiğfarda bulunarak şöyle derler. Ey Rabbimiz, sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın. Tevbe edenleri ve yolunda gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru. O halde ölüm ve Allah'ın azabı gelmeden önce Rabbimize samimi bir kalple yönelmek ve onun rahmetini talep etmek gerekir. Aksi halde iş işten geçmiş olur ve yardımsız kalırız. Kıymetli izleyenler, bu bölümde ele alacağımız son konumuz ise peygambere destek olan cesur mümin konusu olacaktır. 24. cüzde Mümin suresinde cesur bir müminden bahsedilir. Bu cesur mümin Hazreti Musa'ya Firavun karşısında destek olan ve kavmini hakikate davet eden bir şahsiyettir. Şöyle ki Hazreti Musa Allah'ın emirlerini ve ayetlerini Firavun, Haman ve Karun'a getirip onları tevhid inancına davet ettiğinde bunların cevabı sen ancak bir yalancı bir sihirbazsın olmuştu. Ayrıca İsrailoğullarının sadece kadınlarını hayatta bırakıp tüm erkeklerini öldürme gibi bir düşünceye kapıldılar. Hatta Firavun Hazreti Musa'yı bozguncu olarak niteleyip onu öldürmek istiyordu. Hazreti Musa ise bütün bunlar karşısında sığınılacak en güvenli yer olan Yüce Allah'a sığınıyor, işlerini ona havale ediyordu.
Bu esnada Firavun'un ailesinden, onun akrabasından olup daha önce iman etmiş olmasına rağmen o zamana kadar imanını gizlemiş olan bir kişi ve kâle raculun mü'min. Kur'an-ı Kerim'in mümin bir kişi olarak tarif ettiği bu kişi gelir ve Hz. Musa'yı savunmaya başlar. Firavun'a sen bu adamı Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksin? Oysa o size Rabbinizden ayetler getirmiştir diyerek çıkışır. Bu aklı selim sahibi, erdemli ve cesur mümin kavmine yani akrabalarına dönerek ey benim kavmim, bugün ülkede hakimiyeti elinde bulunduran bir toplum olarak hükümranlık sizindir. Ama eğer Allah'ın cezası başımıza gelirse ona karşı bize kim yardım edebilir diyerek onları ilahi azap karşısında uyarmıştır. Daha sonra da onların geçmiş ümmetlerden ibret almalarını sağlamak için ey kavmim, doğrusu Nuh kavminin, Ad, Semud ve onlardan sonrakilerin durumu gibi eski toplulukların yaşadıkları felaketlerin benzerinin sizin de başınıza gelmesinden korkuyorum demiştir. Ayrıca böyle bir gün geldiği zaman da Allah'ın azabından koruyacak, onun azabından korunacak hiç kimsenin olmadığını ve o gün kaçışın da fayda vermeyeceğini dile getirmiştir. Bunun üzerine Firavun Hazreti Musa'yı öldürmekten vazgeçmiş fakat onun gerçek bir peygamber olduğuna yanaşmayarak yalancı olduğunu söylemeye de devam etmiştir. O cesur müminse Hazreti Musa'nın tebliğini benimseyerek kavmine iletmeye başlamıştır. Kavmine dünya hayatının geçici, ahiretinse baki olduğu gerçeğini hatırlatmış, kendisinin onları kurtuluşa çağırdığını ifade etmiş ve herkesin Allah'a döneceğini söyleyerek onları uyarmıştır. İşte kıymetli izleyenler, zor zamanda dinine ve peygamberine sahip çıkan bu cesur mümin tüm insanlığa örnek gösterilmiştir. İslam tarihinde Hazreti Ebu Bekir de bu cesur müminin tavrını göstermiştir. Şöyle ki bir gün Ukbe bin Ebu Muayt isimli putperest Kabe'de bulunan Hazreti Peygamber'e saldırarak boğazına sarılır. Bunu gören Hazreti Ebu Bekir saldırganı ellerinden yakalayarak Resulullah'ı kurtarmış, daha sonra cesur müminin Firavun'a karşı söylemiş olduğu bu adam Rabbim Allah'tır dediği için öldürecek misin? Oysa o size Rabbinizden ayetler getirmiştir sözlerini aynen tekrarlamıştır. Değerli izleyenler, Bir Cüz 3 Konu programımızın bugünkü bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yüce Allah hem dünyada hem de ahirette bizleri rahmet ve merhametinden esirgemesin. İmtihan sonucu açıklanıp cennete sevk olunan grup arasında olmayı hepimize nasip etsin ve imanı sağlam, cesur müminlerden eylesin. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.